Merhaba, Ezber Bozan Sohbetlere hoş geldiniz. Ee, Prodemi ile birlikte organize ettiğimiz bu sohbetlerde e, bütünsel yönetim anlayışı, yani Holistic Management Approach e, içinde e, tasarladığımız kavramları e, tek tek konuşmaya çalışacağız. Sizlerle, sizlerden geri bildirimler almaya çalışacağız. Bugünkü konumuz e, ezber bozan sohbetlerde çevik dünyada E, duygusal zeka işte neden gerekli acaba? Gerekli mi? Bunu konuşmak istiyoruz e, Ergün Hocam'la. E, şöyle biraz şey yapayım isterseniz, isimlerimizi de açalım. E, Ergün Korel, e, agile koç, agile danışmanlık yapıyor firmalara. Bu konuda e, derin deneyimleri, e, bilgi birikimi var. Ben de e, koçluk yapıyorum ve agile çalışmalar içinde de yer alıyorum. Takım koçluğu da yapıyorum. J N K Coaching'in kurucu ortağıyım. Bugün e, duygusal zekayı masaya yatırmak istedik. Ben de bu alanda çalışıyorum. Uzmanlık alanlarımdan bir tanesi diyebiliriz. E, yirmi dakikalık bir e, canlı yayın planladık. Ben hemen vakti iyi kullanayım. Agile dünya, öyle değil mi e, Ergün Hocam? E, hemen topu atayım. Peki bu agile dünyada e, en önemli kavramlar neler? Yani ne, neden bahsediyoruz böyle işin e, özünü çıkardığımızda?
Şimdi e, Agile aslında geleneksel yönetim anlayışına karşı bir isyan olarak ortaya çıktı aslında. Bir manifesto yayınlandı ve alışılagelmiş e, yaklaşımların biraz tersine e, yol izleyen e, bir yaklaşım. E, aslında bu sohbetin başlığı gibi ezber bozan yaklaşımları var. E, Agile'de de birçok e, yaklaşımlar aslında e, ezber bozuluyor. Örneğin işte korku kültürü yerine e, güven kültürünün e, yerleştirilmesi gibi, işte uzun planlamalar yapmak yerine daha kısa planlamalar yapmak gibi. E, bir diğer konu ise şeyin, e, insanın sadece işte kas gücünü e, ele almaktansa daha holistik bir yaklaşımla aslında insanın e, bir sosyal varlık olduğunu kabul ediyor ve sosyal yönlerini de e, bu işlerin içerisine dahil etmeye çalışıyor. Yani daha insan odaklı bir yaklaşım. Biz e, Agile dönüşümlerini firmalarda yaparken aslında bazı sıkıntılarla da karşılaşmıyor değiliz. Neden? Çünkü bu bir dönüşüm, bir mindset değişimi.
Hı hı.
E, bu değişim e, aslında biraz alışa geldiğimiz, yani ezberlerimizi bozmakla ilgili. E, tam da bu konu Konuyla ilgili olarak zaman zaman e, sıkıntı yaşadığımız e, bir konu da var. Örneğin biz Agile'de işte kendi kendini yönetebilen e, takımların oluşmasını istiyoruz aslında.
Hı hı.
E, bunu yapabilmemiz için de tabii ki e, takım üyelerin ve takım liderlerinin e, sosyal becerilerini, soft skill'lerini e, geliştirmelerini bekliyoruz ki e, takım olarak hareket edebilsinler, birbirleriyle iyi anlaşabilsinler, yardımlaşabilsinler diye.
Hı hı. Hı.
E, tabii zaman zaman
Tam da burada mı şey geliyor, duygusal zekayla biraz daha hani o kaslarımızı daha da güçlendirme ihtiyacı geliyor sanki, öyle anlıyorum senin söylediğinden.
Aynen öyle, aynen öyle. Tam o noktada aslında kişilerin işte sosyal e, becerilerini daha geliştirebilmeleri için e, duygusal zekaya ihtiyacımız oluyor. Bu konuda da aslında e, biz de e, çalıştığımız firmalarda duygusal zeka eğitiminin alınmasını öneriyoruz hep. E, şimdi tam da yeri gelmişken hocam ben de e, duygusal zekayı daha detaylı olarak öğrenmek istiyorum aslında.
Hı hı. Tamam.
E, çünkü bana da çalışmalarımda çok büyük faydası olacak. E, ama dilerseniz önce e, basit bir soruyla başlayalım.
Hı hı.
E, duygusal zeka nedir? İş yerindeki e, önemi ve faydaları nelerdir? Bunlardan bahsederseniz e, çok güzel olur.
Peki, peki tam, e, tamam. Biraz tanımlardan başlayalım e, diyorsun Ergün Hocam. E, tabii soyut bir kavram gibi görünüyor. Duygusal zeka aslında e, tam olarak da senin de söylediğin şeyin özünde olan e, bir şey. Yani sosyal becerilerin özünde. E, belki insan olarak aslında kendimizi geliştireceğimiz e, her alanın belki özünde, insan olmanın özünde aslında var. E, şöyle diyoruz daha belki basit tanımla, yani duygu, düşünce ve mantığı harmanlamak aslında. Mantıkla duyguları harmanlamak. Çok en temeli bu. E, veri olarak görü-, görüyoruz biz duyguları. Biraz daha böyle rasyonel <chuckles> şeyle konuşup konuştuğumuzda mantık çerçevesinde. Yani duygular veri, bir şey söylüyor. İşte evrimsel sürece baktığımızda sonuçta bizi, insanları hani yaşamda tutan en temel özelliklerimiz. Bizim ne denir? Alarm mekanizmalarımız belki de duygular. Bir, bir şey söylüyor bize. Bu, onu göz ardı et, etmene de izin vermiyor. Yani öyle bir canlı türüyüz biz. Hani o duyguları bastırayım, işte e, duymamaya çalışayım. Yok, o bir şey söylüyor. O, o bir şeyin ne olduğunu anlamamız aslında bizim duygusal zeka en temelinde. Duyguları kendi hayatımızda pozitif olarak kullanmak. Peki şimdi hani agile dünyada ve takımlarda niye önemli? Hani takım olarak daha iyi Bir araya gelmek, daha iyi performans göstermek, daha güzel bir sinerji ortaya çıkarma ihtiyacı var Agile dünyada. E, e, o noktada da kişinin önce kendisinin, e, duygularıyla iyi bir bağlantı kurmu-, kurmuş olmasına ihtiyacımız var. Sonrasında da diğer arkadaşlarının, yani diğer arkadaşlarım neler yapıyor? Hani online'da hibrit çalışan, e, e, takımlar bile olsa bir, bir araya geldiğinizde iletişimde birbirlerini iyi dinlemek mesela, e, en çok duyduğumuz kurumlarda ya işte kimse birbirini dinlemiyor. İşte birbirini, e, biri konuşurken öbürleri telefonla, e, oynuyor, başka şeyle ilgileniyor. Hani o, o sabrı da gösteremiyoruz bir yandan. E, e, tüm bu becerileri edinmenin temeli belki de diyebiliriz. Yani karşındakine odaklanmak, e, onun da duygularının da neler olduğunu fark etmeye çalışmak. Çünkü bu bizim, bizim ne faydası var desek, biz bizim, e, bu takım içinde, e, daha keyifli bir şekilde çalışmamız için ihtiyaç var aslında. Sonuçta, e, ne denir? Zorla çalışmak istemiyoruz, değil mi? Yani daha keyifli, daha enerjik, daha, e, başarılı olarak çalışmak istiyoruz. Kendimizi geliştirerek, kendi yetkinliklerimizi, e, becerilerimizi ortaya koyarak, e, çalışmak istiyoruz. E, onun da bir parçası o takımın içinde, e, ne denir? Diğer takım arkadaşlarımla iyi bağ kurarak bunu yapabilirim. Bunların da özünde, e, yani insan olduğumuzu ve insanın da duygusal bir canlı olduğunu unutmadan, e, bu duygusallıkla da biraz kız-, kız-, karıştırılıyor Ergün Hocam. Bilmiyorum, sen hiç böyle rastlıyor musun ya işte, e, duygusal olmayı mı kastediyorsun, işte duygusal mı olalım, e, gibi şeyler de söylenebiliyor. Ama ondan bahsetmiyoruz aslında. Duygusallık biraz sanki yani duyguları anlamadan, onu mantıkla birleştirmeden, e, tepkisel hareket etmek gibi. Biz tepkisel olmak değil de daha, e, ne denir, bilinçli olarak ya bu duygular var, evet bunları şu anda fark ediyorum ama, e, bunlar bana ne söylüyor ve ben nasıl hareket etsem hepimiz için daha iyi olur gibi, e, bir anlayış. Bilmiyorum, biraz daha so-, somutlaştı mı Ergün Hocam? Ne, ne diyorsun? Senden hemen geri bildirim alayım Agile dünyanın araçlarından. E, sesini kapattın galiba ama.
Evet, gerçekten e, önemli bir konu ve açıklamalarınız da gayet iyi oldu. E, duygusal zekanın ve mesela bize e, Agile dünyada artık mesela takım liderlerinden sadece işte takımı yönetmeleri, hatta yönetmelerini bırakmalarını istiyoruz, liderlik etmelerini istiyoruz. Bununla da yetinmiyoruz. Diyoruz ki yanında bir de koçluk becerilerinizi koymanız lazım. Çünkü o takımın e, bir takım olabilmesi, tek yumruk halinde hareket edebilmelerini sağlayabilmeleri için E, koçluk becerilerini de geliştirmelerini istiyoruz. Bu aynı şey aslında biz koçlar için de geçerli. Bizim de soft skill'lerimizi geliştirmemiz e, gerekiyor. Bu bakımdan e, duygusal zeka gerçekten e, önemli buluyorum. E, o yüzden de aslında sizden edineceğimiz bilgileri çok kıymetli buluyorum. Şimdi duygusal zeka, hocam sizde e, mesela eğitimlerinizde bir firmaya e, eğitimlerinizle katkılarda bulunuyorsunuz.
Hı hı.
Fakat şeyi merak ediyorum, gene bizim sohbetin başlığıyla ilgili ezber bozan noktaları. Bir diğer konu da aslında belki birazcık korku kültüründen bahsederiz. Çünkü bizim çok karşılaştığımız e, durumlardan birisi. Öyle ya da böyle korku kültüründe olan ya da korku kültürü ile e, çalışan bir firmadan gelmiş insanlarla karşılaşabiliyoruz. E, bu insanlar işte feedback vermekten, söz almaktan, sorumluluk almaktan, inisiyatif kullanmaktan e, korkuyorlar aslında. El kaldırmaktan, feedback vermekten korkuyorlar.
Hı hı.
E, onlar için e, ne önerirsiniz? E, eğitimlerinizin nasıl bir faydası olur?
Şöyle, aslında hani burada birkaç nokta var, var belki Ergün Hocam sen de temas ettin. İşte koçluk mesela, koçluk yapsın. Aslında bir tam olarak da bir liderden de bahsetmiyoruz ama yerine göre liderliği ele alabilen, değil mi, takımlarda arkadaşlardan da bahsediyoruz. Ee, şimdi burada koçlukla duygusal zekanın çok tabii çok çok yakın ilişkisi var. Çünkü ben e, bu programları, işte workshopları, e, duygusal zeka, duygusal çeviklik workshoplarını yaptığımızda görüyorum ki koçluk becerileri kazanmış e, kişiler çok çok daha kolay bu konuda ilerleme sağlıyorlar. Yani biraz e, başlangıçta ben ters düşünüyordum Ergün Hocam. Orada bir ezberim bozuldu benim. Yani sanki duygusal zeka ile ilgili çalışmalarla başlasak daha e, çabuk ilerlermişiz gibi düşünüyordum. Şu anda biraz hani dediğin gibi koçluk becerilerini kazanayım. Çünkü karşıdakini dinlemeye başlıyorsun, onu geliştirmeye odaklanıyorsun. İnsan odağına geliyorsun öncelikle koçluk becerileriyle. Sonra duygusal zeka çalışmalarına devam ettiğimizde daha hızlı ilerliyoruz. Hani iki türlü de olabilir ama benim gözlemim, benim ezberim orada bir bozuldu. Peki onun dışında nasıl ezberler bozmaya ihtiyacımız var? Sen de görüyorsundur, iş yerlerine gittiğimizde aslında insanların hani hep öncelikleri işte bir şeyleri yetiştirmek, bir telaş, bir şey. E, o anda kendilerine e, ve takımlarına da e, dönüp bakma şansları e, olmuyor. Aslında Bakabilirler bence. Sadece bunun yolunu, ııı, bilmiyoruz. Yolunu, yöntemini bilmiyoruz. Oradan da küçük bir anekdottan bahsedeyim. Bilmiyoruz derken, şimdi, e, ben de proje yöneticisiyken zamanında savunma sanayide proje yöneticiliği yaptım çok. İşte proje yöneticilerinin soft skill'lerinden işte iyi dinleyici olmak, iyi dinleyici olmanız lazım. Şimdi ben iyi dinleyici olmaya çalışıyorum hocam, tamam mı? Şimdi arkadaşları dinlemeye çalışıyorum falan. Ya yok, yapamadım yani. <laughs> Sonra, sonra koçluk eğitimlerini aldıktan sonra ya bunu, bunun yöntemini öğrenmem gerekiyormuş. Yani etkili dinleyici ol deyince etkili dinleyici olunmuyormuş. Ee, o, o yüzden de hani bunların yollarını, yöntemlerini öğrenmeye ihtiyacımız var. Ee, bir tane yöntem önereyim ben mesela bu özellikle duygusal zekamızı geliştirmekle ilgili kullanabileceğimiz. Dedim ya, bu iş yaşamı içinde bir telaşın içindeyiz. Ee, şu, şu soruyu sormak bence çok kıymetli. Yani şu anda ne hissediyorum ben? Ee, şu anda no, neler oluyor? Özellikle böyle bazı anlarda duygular kabarıyor, bir şeylere öfkelenebiliyoruz. Ya da dediğin gibi toplantıda bir soru soruldu, korkuyoruz. Ya şimdi ben niye bir çıkıntılık yapayım ki burada? Yani işte gruptan dışlanabilirim korkusu belki de. Şimdi bu noktalarda işte ya ne hissediyorum acaba şu anda? Ee, hangi duyguyla hareket ediyorum ya da etmiyorum gibi. Bu çok güzel bir pratik bence. Ee, burada Doğan Cüce-, Cüceloğlu hocamı da anım, anımsayayım. Hani ben kendisinden ders almadım ama hani kitaplarını okuduğum için e, çok güzel bir şeyi var, yaklaşımı. E, gözlemleyen bilinç diyor. Gözlemleyen. İnsanın o, o kadar güzel potansiyelleri var ki ben de böyle hayranlıkla aslında e, deneyimlediğimde ya da öğrendiğimde bakıyorum. Gözlemleyen bilinç gibi çok çok kıymetli bir e, yeteneğimiz var. Yani e, şu anda ben şunu yapabiliyorum, işte odamın bir köşesinden burada konuşan e, Nurdan'a bakarak dış bir gözle gözlemleyebiliyorum kendimi. Şu anda konuşurken bile bunu yapabiliyorum. E, bunu yaptığımda ne oluyor? Biraz o duyguların, o düşüncelerin içinden sıyrılarak bu, bu insan ne hissediyor gibi diye kendime bakabiliyorum. Kafasından neler geçiyor, neye ihtiyacı var. İkinci yöntem de bu olabilir. Yani bu duygularını şu an ne hissediyorum sorusunu kendine sormak. İkincisi de bir gözlemleyen bilinç. Yani bir köşede size bakan bir e, kamera varmış gibi ve o kam-, kameradan kendinizi anlamaya çalışıyormuşsunuz gibi. Bunlar e, bence iyi pratikler e, olabilir. Hani iş yaşamının içinde, haragürenin içinde belki e, ya bunlar ne kadar yersiz şeyler gibi görebilirsiniz ama bizim zayıflayan o e, duygularımızla bağlantıya geçtiğimiz kasları güçlendirecek şeyler bunlar. Ve bu gözlemleyen bilinç, ins-, inanın dışarıdan daha objektif olarak size bakacak.
Eee, ve hem sizin için hem takımınız için, eee, daha iyi kararlar almanızı sağlayacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl geldi Ergün Hocam bu gözlemleyen bilinç, duyguları sürekli soruyor olmak?
E, e, gerçekten önemli buluyorum. Şey de çok ilgi, e, hoşuma gitti aslında. Yani bir dışarıdan bir kameradan bakıyormuş gibi kendimize e, bakabilme fikri. E, bunu ben de çok e, önemsiyorum. Fakat e, diğer yandan insan biraz subjektif bir varlık. Yani subjektif olduğu için de e, kendimize karşı objektif olabilmemiz de herhalde biraz zor. Belki de bu kamera bakışı aslında bizi kendimize karşı da e, biraz daha objektif bakmamızı sağlıyor olabilir mi?
Aynen onu onu biraz sağlamak için aslında, hani, o duyguların içinden, eee, o zor yani bazı duyguların içinde yaşıyor olmak zor. Hani, bunu yok sayamayız. Hani, kolay olmayan duygular var. Sadece o duygulardan kaçam- kaçamayacağımızı bilmekte, eee, fayda olduğunu söylüyorum. Yani kaçamayız ya da bastıramayız. Hani, geliyorsa o duygu bir şey söylemeye çalışıyordur. Eee, siz onun söylediği şeyi, ımm, biraz üzerine düşünüp bana nasıl bir mesaj veriyor bu duygum acaba demediğiniz sürece, eee, şey yapıyor, yani a- aşağılarda kalıp sonrasında, eee, sizi rahatsız etmeye devam ediyor. Ya böyle bir kronik strese, eee, maruz kalabiliyorsunuz ki ben, eee, iş yaşamında böyle bir durum yaşadım. Sonradan anladım tabii böyle bir şey olduğunu. Eee, sürekli bir korku, yani başarısızlık korkusu, ııı, hissiyle çok uzun süre, eee, yaşadığımı ve onun benim bana kronik stres olarak döndüğünü, eee, sonradan fark ettim. Eee, dolayısıyla boy ka- şey yapamayız, hani bastıramayız, eee, kapatamayız. Emm, onu anlamaya ihtiyacımız var. Bu, burada da işte o dış göz bize, eee, o yardımda, ııı, bulunabilir. Yani acaba şu anda ne hissediyorum, ne hissediyor bu insan diye belki daha objektif olarak ve neye ihtiyacı olabilir? Hani kendi kendine empatinin bir yolu Ergün Hocam diyebiliriz belki. Yani empati kuralım diyoruz ya ama önce kendimize empati. Yani kendime empati yapmazsam, hani denir ya hep bu oksijen maskesini önce kendin tak. Aynen bu mesele. Eee, kendine empati, bir de kendine geri bildirim de olabilir. Takdir de olabilir. Hepsi bir arada. Kendini takdir. Aa bak burada güzel, güzel bir iş çıkardım, güzel bir duruştu, e, güzel değerlerinle uyumlu bir davranışta bulundun gibi kendini takdir de edebilirsin o dış gözle. E, ya da bir geri bildirim verebilirsin. Bak burayı daha farklı yapabilirdin gibi. E, ve bu aslında kendimizle yaptığımız bu çalışma diğerlerine de yansıyabilir. O zaman daha kolay, e, hani içinizden iyi niyetle ve karşınızdakini geliştirmek amacıyla bir geri bildirim verdiğinizi bildiğiniz için karşınızdakine E, sırf eleştirmek, kritik etmek amacıyla değil de yani onu geliştirmek için geri bildirim verebilirsiniz. Ya da ortamda sesinizi yükseltebilirsiniz. E, yani içsel olarak kendinizden emin olduğunuzda ve özgüveniniz geliştiğinde, ki bu çalışmalar özgüveni de geliştirir. Ortama, bir ortamda o zaman ezberleri bozan şeyler söyleyebilirsiniz, çıkıntılık yapabilirsiniz. Yani ben okumuştum bazı firmalarda böyle ezber bozmayan arkadaşları aralarında çok tutmuyorlarmış. Öyle okumuştum.
Eee, ilk başlarda, eee, zaten aslında ilk başlarda öyleydi. Yani geleneksel yaklaşımda biraz da korku kültürü ağır bastığı için, eee, insanlar, eee, işte, el kaldırmaktan, işte, söz, eee, almaktan, eee, çekinip korkuyorlardı. Tam o noktada o insan aslında sizin dediğiniz gibi, eee, kendisine şunu sormalı anladığım kadarıyla: Ben şu anda ne hissediyorum? Yani el kaldırmak istiyorum ama el kaldırmamı engelleyen bir şey var. Çünkü ne bileyim, işte, kalbim hızlı çarpmaya başladı. Ha, bu, bu nedir diye sormak. Ha, bu bir korku.
Hı hı.
Eee, korku ne? O zaman neden korkuyorum diye belki sorması gerekiyor. İşte, ne bileyim, işte, yanlış bir şey söylemekten ya da alaya alınmaktan, eee, kork- dışlanmaktan korkuyor olabilir.
Dışlanmaktan belki.
Şimdi, eee, o, o zaman bu durumda yapması gereken şey, eee, ö- ilk evvela o duyguyu sorarak tespit etmek.
Evet, evet.
Eee, o duyguyu, eee, korku olduğunu tespit ettikten sonra da sonra da o ezberi bozması lazım. Neden? Çünkü günümüzde ezberler bozuldu. Eskiden evet, eee, eleştiri yapan ya da karşı bir fikir sunanlar genellikle geleneksel yaklaşımlarda hoş karşılanmıyorlardı. Fakat şimdi agile dünyada hoş karşılanıyor, hatta teşvik ediliyorlar.
Hı hı.
Yani bu ezber bozuldu.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla, eee, o zaman kişi bunu da aklında tutup
Oraya nasıl geçecek o zaman kişi, değil mi?
Evet, yani o zaman şuna karar vermesi gerekiyor herhâlde. Ha, bu korku, bu, eee, korkumun artık bir geçerli bir nedeni yok. Benim de bundan kurtulmam lazım.
Aynen.
O zaman el kaldırabilmeliyim, söz, eee, alabilmeliyim diye belki söylemesi gerekir.
O cesaret. Evet, evet. Şimdi ben de, eee, yorumlara bakıyorum. Bir, eee, dinleyenimiz, hani şu anda dinliyorum ama sonradan dinleyebilir miyim? Tabii biz LinkedIn canlı yayınlarını aslında böyle araya girdim Ergün Hocam ama LinkedIn canlı yayını yapmamızın sebebi şu aslında, hem kaydediliyor, sonradan da, e, izleyebiliyorsunuz. O anlamda da hani canlı canlı dinleme ihtiyacı o, o olmayabilir. Hani sonradan dinleyebilirsiniz uygun değilseniz. Onu araya hemen söylüyorum. Bu arada hani biz yirmi dakika demiştik. Agile, e, pratiklerden de çok uzaklaşmayalım. Ben bu soruna cevap vereyim ama sonrasında bu konuyu en, e, tekrar, e, devam ederiz buradan diye düşünüyorum önümüzdeki aylarda da. E, evet, yani şu, şu oluyor. Ben kendi deneyimimle ben süper bir hale geldim gibi bir şey hani iddia edemem. Çalışıyorum hala kendi üzerimde. Bazı duygular çok sıkıştırabiliyor.
Eee, onlardan, eee, hissetmek hani kolay olmayabiliyor. Şu işe yarıyor dediğin şey, eee, Ergün Hocam. Yani şu an evet korkuyorum. Korktuğum için aslında çok, çok önemli bir şey var ve söylemem gerekiyor ama korktuğum için onu söyleyemiyorum. Korku var. Peki neden korkuyorum tam olarak? Bu soruyu sorduğumda ya da hani, e, bu korku bana ne söylemeye çalışıyor? Belki de ya ben dışlanmaktan korkuyorum gibi bir, bir, e, mesaj, e, fark etti kişi. Ha, yani dışlanır mıyım? Yok, bu bence takımımız için olumlu bir şey söyleyeceğim ya da şirketimiz için güzel bir şey söyleyeceğim. Bence dış, dışlanmayı getiren bir şey değil bu, olumlu bir şey gibi. Hani o dedik ya, duygu ve, e, mantığı harmanlamak. Tam bu şey, e, bir değerlendirme yapmak, bunu harmanlamak anlamına geliyor. Bu harmanlamayı yapınca o, o zaman da insan, e, o korkudan çık-, çıkabiliyor. Yani deneyin, e, mesajını aldığınızda duygunun, aa evet bana bunu söylemeye çalışıyor, o zaman şöyle yaparsam hepimiz için iyi olur gibi bir noktaya geldiğinizde o duygu sizi zaten serbest bırakacak. Ben yani deneyimledim bunu, siz de deneyin. E, ondan sonra elini kaldırabilir arkadaşım. Bence burada şöyle yapıyor olmak daha, e, önemli. Burada kritik bir nokta var. Şimdi zamanımız birkaç dakika aştık ama son şunu söylemek i-, istiyorum. E, şimdi bu korku kültürü, e, çok biliyorsunuz özellikle Doğu, Doğu toplumlarında hani toplumcu bir, e, yaklaşımımız var. İyi kötü anlamında söylemiyorum. E, bazı şeyleri, yan etkileri, bazı hani önemli yan etkileri var. Mesela Doğu kültüründeki, e, e, pilotlarda işte yardımcı pilotun mesela sesini yükseltemediği için düşen uçakları biliyoruz. O hikayeleri biliyoruz. Şimdi öyle bir şeyi var, yönü var. Dışlanmamak, işte, e, belki pilotun, e, ana pilotun şeyini, e, ne denir, çekmemek için, hiddetini çekmemek için konuşmamak. Yani bunun olduğunu da kabul edelim bence Ergün Hocam. Buradan, e, şey yapabiliriz. Yani var olduğunu kabul ettikten sonra buradan ilerleyebiliriz. E, diğer sohbetlerimizde bence bu konunun üzerine gidelim. Olmazsa hani biz biraz Agile'de yaklaşıyoruz. Peki hangi konularda, e, daha çok, e, derinleşmemizi ister e, arkadaşlar bize, e, LinkedIn üzerinden, sosyal medyadan gönderebilirler. Mesela bu korku kültürünü aşmak, burayı biraz daha detaylandırmak ihtiyacı olabilir. Ne dersin? Bilmiyorum Ergün Hocam.
Eee
Kapatmadan son ne söylemek istersin?
Eee, bence çok güzel olur. Konu konuyu açıyor ve çok da, eee, iyi gidiyor ama, eee, galiba yirmi dakika yeterli değil. Bilmiyorum, bu konuda da yorumlar gelirse, feedback alırsak ona göre de zaman konusunu belki, eee, yeniden düzenleyebiliriz.
Evet. Evet, deneysel gidiyoruz değil mi Ergün Hocam biraz daha?
Aynen.
Belki şey yapabiliriz, otuz dakikalara, e, çıkarıyor olabiliriz. Hani ben biraz böyle anlaşmamıza, başlangıçtaki anlaşmalara uyarak da gitmenin önemini Agile'dan <laughs> anlamaya çalışıyorum, uygulamaya çalışıyorum.
Eee,
Aslında bu da, eee, bizim yaptığımız da şu anda empirical yaklaşım, yani deneysel yaklaşım.
Aynen.
yirmi dakikayla başlayışımızın sebebi aslında, eee, bir tane bildiğimiz bir bilgi var. O da insan dikkatinin, eee, ortalama yirmi dakika olduğu, yirmi dakikadan sonra ise aslında dikkatinin dağıldığıyla ilgili. Eee, ama, eee, ben mesela güzel sohbetler falan olduğunda bunu saatlerce dinleyebiliyorum.
Evet.
Eee, eminim başkaları da olabilir. Eee, biz de bilmiyoruz yani gerçekten aslında, eee, yirmi dakikadan biraz daha uzun mu olmalı ya da yirmi dakikada kalmalı mıyız? Bunu da aslında agile yaklaşıp geri bildirim alalım, geri bildirimler belirlesin.
Evet, geri bildirim alalım. Evet, aynen. Bizi dinleyenler, eee, daha güzel bu anlamda geri bildirim verebilecektir. Eee, güzel sohbet oldu Ergün Hocam. Bu konu çok tabii derin. Hem agile, ııı, tarafı çok derin konular, eee, duygusal zeka, duygusal çeviklik, buralar, insanın hani gelişimi. Eee, hepsini belki tek şeyde bitiremeyebiliriz ama bu sohbetler bence bu anlamda hani, eee, gördüğüm kadarıyla güzel ol-, oldu. Bizim sohbetler devam edecek. Her hafta başka <chuckles> arkadaşlarım devam edecek ama her ay gene, e, bu konulara, duygusal zekaya, e, değiniyor olacağız. Yolda belki değiştiririz, farklı yaklaşımlara da geçeriz. Her şey beklenebilir. Biz ezber bozmaya geldiğimiz için, değil mi?
Aynen.
<chuckles>
Eee, o yüzden, eee, lütfen feedback gönderin. Eee, süreyi de sizler belirleyin.
otuz dakika diyen, e, yorumlar görüyorum. Evet, otuz dakikaya doğru çıkaracağız o zaman bundan sonrasında. Ee, o, o zaman biraz daha şey yapabiliriz, hani feedback alabiliriz. Ee, ne dersiniz? Hangi, ne tarafta daha çok derinleşmeye ihtiyaç var sizce? Yani bu geri bildirim de çok kıymetli buluyorum. Çünkü her şeyi biz bilemeyiz, göremeyiz. Ee, bu konularda da eğer yorumlar olursa onları da alabiliriz. Ergün Hocam, peki senin bir şeyin oldu mu bu ilk, e, sohbetle ilgili? Başlangıçta biraz böyle niyetlerimiz vardı, işte biraz spontane olsun, işte samimi olsun, ımm, öyle ö-, hazırlıklar çok yapılıp işte hazır metinler üzerinden gitmesin gibi amaçlarımız vardı. Ee, böyle bir şey, e, amaca ne kadar hizmet edebildi, onun da geri bildirimini, e, alalım istersen.
Eee
Çevik uygulamaları da burada, e, canlı yayında yapıyor olalım o zaman. <chuckles>
Aynen. A- aslında, eee, ünlü birinin şimdi, eee, aklımda kaldığı kadarıyla söyleyeyim. Hiçbir plan diyor, eee, savaş meydanından sağ çıkamaz diyor. Yani biz de evet planlar yapıyoruz, işte şöyle olsun böyle olsun falan diye. Eee, gördüğünüz gibi hocam yani planlar bozulmaya, e, müsait.
Eee, fakat biz bu konuda agile yaklaşıyoruz.
Evet, evet.
Yani kendimizi işte kesin planlarla ve kurallarla, e, kısıtlamayıp aslında tam da işte katılımcıların istedikleri şekilde bir, e, yayın olsun diye, e, feedbacklere çok önem veriyoruz. O, o bakımdan lütfen, e, bol bol feedback gönderin. E, programı sizler yönlendirin.
Evet, aynen. Ö- amacımız değil mi? Değer yaratıyor olmak. Eee, hani ben şahsen hani daha güzel bir iş yaşamı, benim o, eee, ne denir, nihai amacım mesela o çerçevede. Seninki de, eee, benzerdir eminim ki. Eee, biz aldığımız geri bildirimlerle daha iyisini yapmaya çalışacağız bundan sonraki yayınlarımızda. Herkese dinlediği için çok teşekkür ediyorum. Ergün Hocam sana da çok teşekkür ederim. E, güzel bir so- sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Eee, görüşmek üzere başka ezber bozan, eee, sohbetlerinde o zaman.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.